Yeah. Thanks. Bizi kovdun ama sen. <laughs> Bizi kovdun bir ara sen, haberin olsun yani. Ayıp ettin o arada da yani. Pog mu? Ne oldu lan Rami? Onunu sikeyim, ne oldu lan bana? Oğlum çok uzak ama ya Anofar. Daha oğlum şöyle yapsana lan beni de. Böyle şöyle yapsana beni, böyle kız gibi yap beni böyle. Tamam. Beni böyle yap yani. Yo ben sizi bugün TikTok'a doyuracağım oğlum. Siz bir daha TikTok istemeyeceksiniz. Ha, haberiniz olsun, al. TikTok bitti zannettiniz değil mi? He, al.
Hallara düştüm ne hallardan.
Artık var ya, illet edeceksiniz bundan.
Yorulmuşum ahı olanlardan.
Oley mi? Hayır ya. Bak ağlarım ben bunda. Hayır ya.
Senden ötürü mü? Benden ötürü Senden ötürü mü?
Ne oluyor lan?
Benden ötürü mü? Yılmaz'ı sileceksin meseleden. Bir daha söylemeyeceğim bak. Face boktan da sileceksin. O mavi uçan kuştan da sileceksin. Hiç şakam yok, aydadın mı tekmeyi keşana kadar uçururmayı.
Of mizaj.
Barışalım mı artık?
Hayır yapma.
Neden?
Ya hayır ya.
Sen neden anlamıyorsun? Benim sana ihtiyacım var.
Az siktir ya. Baba ben ağlayacağım gece büyük ihtimalle ya. Bunlar niye hep böyle bu TikTok çekiyor? Anlamadım ki. Olay ne yani?
Senin ne işin var burada?
Kimin ne işi var burada?
Senden başka kimse var mı oğlum?
Dur bir bakayım. Aa yok.
Ne işin var dedim?
Nerede?
Kazanın içinde.
Bu kazanın mı?
Hayır, başka kazanın.
Aa, başka kazan da.
Ki yanımda iki polis, ellerim kelepçede. Beni bul, beni bul anne.
Hayat canını yakar gerçekleri gördüğünde.
Az siktir ya. Anladınız mı olayı?
Kafam hep bir dünya, sigaram döndüğünden.
Az siktir ya.
Sind der Grund, warum ich atmen kann. Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi.
Ya bu şarkıyı var ya, artık lanet ediyorum bu şarkıya.
Sen ne romantik bir kadınsın.
Vallahi oğlum, şimdikiler akşam evlenir, sabah boşanıyorlar. Ama biz sevdik mezara kadar.
Helal olsun be.
Ya ya.
Lan.
Hayır.
Bu kadar mı güçlüsün? Ünlümüzü bastılar lan. Karını öldürdüler oğlum. Allah lan Allah Allah. Ağlayın işte.
Ayda Kutay CK atmış.
Aha geliyor gene şom ağzın. Ne dese felaket çıkıyor ya.
Sen de abartma be. Selamünaleyküm gençlik.
Aleyküm selam.
Oğlum bugün hava ne güzel lan, baksana kuşlar ne güzel uçuyor ya.
Beyler ben gidiyorum, benim babam biraz rahatsız.
Geçmiş olsun kardeşim, Allah uzun ömürler versin.
Ben gidiyorum, benim biraz işim var.
Kanka kendine dikkat et ha.
Allah rızası için bana bir şey söyleme.
Tamam lan, sen de çok konuşuyorsun ha.
Ya bu ne abi, bu ne ya, bu ne ya, niye ya, niye, niye?
Aşkım gidelim mi?
Oldu. Gel ablacığım size, gel abla, sana 10 TL olsun hadi. Tamam.
Sen bilmiyor musun aşkım?
Yok ya, hiç bilmek istemiyorum.
Aşkım benim işim çıktı, gidebilir miyim?
Olur, gidebilirsin. Her şeyi açıklayabilirim.
Ne açıklaması be? Senin gibi bir fakirle işim olmaz benim.
Belki sana istediğim hayatı yaşatamadım ama seni bir ömür boyu severdim. Hoşça kal.
Amına koyayım, AWP ile uzaktan biri vurdu. Arkadaşlar CK değil bu. AWP ile vurdu biri.
Bacım hayırdır, ne oldu, neyin var?
İntihar değil bu.
Kocam her gün beni dövüyor, kazandığı parayla kumar oynuyor.
Al bacım, burada bizim numaramız var. Bir de aynı şekilde olursa ara bizi, geliriz.
Tamam, teşekkür ederim.
Oğlum hatırladın mı lan o geçen kızı? İçim acıdı vallahi ya.
Hiç sorma kardeşim benim ya, ne insanlar var, yazık günah ya. Efendim?
Ne olur kurtarın beni, kocam beni dövüyor, ne olur yardım edin.
Tamam bacım, konum at, hemen geliyorum.
Haydi gidelim.
Oğlum buradaki TikTok'lar daha iyiymiş la, olaylı falan amına koyayım. Abi niye vuruyorsun adam öldü.
Ben
Kurt adam Cemil ne amına koyayım.
birini sevmiyordum. O da beni sevmiyordu. Bir gün bir yerde randevuleştik. Ben gitmedim, o da gelmedi.
Şarkı önerir misin?
Emre Aydın, Soğuk Odalar.
Yabancı olsun.
Oo, karışma bende.
Up to the ceiling, down to the floor, left to the window, right.
Şimdi vazgeçersen geriye.
Gitme.
Ne oldu lan?
Kaybedince daha.
Ne oldu amına koyayım? Abi <laughs> bir dakika ya. Ne oldu?
Gitme, kaybedince daha.
Aga yapma. Ne oldu amına koyayım ya?
Ali aşkım neredesin?
Alo.
Ya Melisa'nın doğum gününe yetişmem lazım. Çabuk güzel ve havalı bir araba getirmen lazım bana.
Arabam lazım. Tamam aşkım, bir tane Mercedes alıp hemen geliyorum. Kanka Mercedes'i nereden bulacağız şimdi?
Ya karışma, benim evde babamın kırmızı Mercedes'i var. Anamı da bindirmemiş, onu alırız.
Vallahi mı?
Ha kanka yürü. Mercedes'in kralı.
Şarkıda götüne koyayım mı dedi?
Vallahi mı?
Ha kanka yürü. Mercedes'in kralını ayarladım, nasıl?
Lan sen nasıl bir kardeşsin lan?
Bunlar nerede kaldılar ya?
Aşkım sana en kral arabayı getirdim.
Ya bu ne ya? Dalga mı geçiyorsun?
Yenge babamın kırmızı Mercedes'i garajdan çaldım.
Üf neyse, doğum gününe yetişmem lazım.
Yenge aman ha, babam bizi öldürür çizilirse.
Sır.
Telefonum çalıyor.
El freni niye çekmiyorsun oğlum?
İyi yenge.
Ne izledim ben amına?
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.
<laughs> Oğlum çok katman bunlar, yemin ediyorum. İnsan izledikçe izleyisi geliyor ya.
Kim kime dumduma götüren götürene kimin eli kimin
Baba olamaz. Yaren ablam başka ekibe geçmiş ya.
cebinde. Hep terelelli tere tere.
Olamaz ya.
Yok hala sende. Kalbim serzenişler aşk.
Bunu izledik.
Ya sen niye WhatsApp'tan mesajlara geç cevap veriyorsun abi akşam?
İşim vardı, evi toparlıyordum.
Neyse ben eve gidiyorum, sen de eve git.
Gideceğim.
Tanem sen ne yapıyorsun bir saattir burada ya? Hani bir saat önce gidecektin?
Sen ne yapıyorsun? Rahat bırak.
Sen kimsin lan?
Sevgilisiyim. Ah siktir ya.
Kimsin lan?
Baba ağlayacağım, yapmayın bak. Harbiden ağlayacağım diyorum ya.
Abi selamünaleyküm. Karnım çok aç da param da yok. Bu ne lan, her gün dilenci mi doyuracağız? Çık lan dışarı.
Patron biraz ağır olmuyor mu ya?
Sen bir dur dur dur. Sen bir dışarı gelsene. Bir daha seni burada görmeyeyim ha. Bu işler ne böyle ya? Yemin ederim battık bittik ya.
Patron buranın yeni sahipleri geliyor, işler yaş.
Oğlum niye önceden söylemiyorsun? Yeni gelen adam zengindir şimdi, birazcık koparalım onu.
Abi yeni dükkan sahibi geliyor.
Çok gülerdi. Ben gülmem.
Seni burada görmeyeyim ha. Bu ne lan?
Türk dizileri lan bu.
Her gün dilenci mi doyuracağız? Çık lan dışarı.
Patronuna söyle, dükkanı boşaltın.
Ama nasıl aldığı hikayesi de olmalıydı burada.
Şu Yasemin abla ne kadar şanslı kadın ya. Şu evin eşyalarına bak, bir de benim evin eşyalarına bak.
Temizlik bitti mi canım?
Bitti ablacığım, bitti. Şimdi ben de çıkıyordum. Teşekkür ederim ablacığım. Bir şey merak ettim. Neden evin içinde güneş gözlüğü takıyorsun?
Gözlük mü? O da bu zengin evde benim fakirliğim canım.
Bak işte.
Kolay gelsin hayatım. Ne yemek yaptın?
Hoş geldin. Kuru fasulye yaptım hayatım. Hoş geldin.
Ya.
Hayatım inşallah önümüzdeki ay istediğin o koltuğu alacağız.
Aşkım ben koltuk takımı falan istemiyorum. Yeter ki mutlu olalım.
Kedi de oturmuş lan şeye.
Her şeyi alırız Allah izin verirse.
Kediye de bir tabak.
Cansın canım.
TikTok'taki oyuncular beni bitiriyor ya vallahi billahi. Doğa 114 kişiyle bizi hostlamış. Teşekkür ederim Doğacığım. Soytarı bile göndermiş, cepheyi boş bırakmayın demiş. Ne oldu lan yine amına koyayım? Ha siktir, başladı.
Bu saçmalıkları izlemeyi bırak. Çanakkale'yi savunmamız gerekiyor.
Oğlum o nasıl bir bas? Ne yapıyorsun? Aa, kulağım acıdı lan. Cellat mı? Ama ben Muti'ye söyledim ama bunu. Ben Muti'ye söyledim ama bunu yani. Sen geldin. Ananı sikim gelmiş.
Ne kanlı bir son, ne kirli bir oyun. En büyük intikam başarıdır.
Kim ne derse desin yeğen.